Aybastı ilçesi Perşembe Yaylası şenliklerinin dünkü son gün etkinlikleri öncesi şenlik alanındaki protokol tribününde yer düzeni konusunda kavga çıktı. Ordu Emniyet Müdürü Suat Çelik protokolde kendi adı yazılmayan bir koltuğa oturunca Büyükşehir Belediye Başkanı Enver Yılmaz müdahalede bulundu. Müdür Çelik ve Başkan Yılmaz arasında tartışma yaşanırken Büyükşehir Belediyesi zabıtaları ve Emniyet Müdürü korumaları da buna karışınca arbede çıktı. Suat Çelik'in protokolde en ön sırada oturmak istediğini iddia eden Ordu Belediye Başkanı Enver Yılmaz, kendisine bakanın arkasındaki sırada yer verdiklerini belirtip şu iddiaları ortaya attı.
Öncelikle milletvekilliği hakimlik süreci dahil olmak üzere 28 yıllık kamu görevlisi bir kardeşinizim. Bunun 23 yılı aktif siyasetle geçti. Polisler bizim her şeyimiz, kardeşlerimiz, bizim de nitekim en yakınlarımız polis. Dolayısıyla dünkü olayın polislerle, emniyet mensuplarıyla bir siyasetçinin rekabeti ya da kapışması olarak adlandırılması bizi üzer. Ordu'daki polislerimizi de biz en üst derecede hem koruyoruz, hem kolluyoruz, hem de seviyoruz. Dolayısıyla dünkü yaşanan olaylarla polis teşkilatımızın özellikle irtibatlandırılmamasını istirham ediyorum. Önde 14 koltuk var. Bu 14 koltuğun protokol sıralamasına bakıldığında İl Emniyet Müdürümüze yer düşmüyor. Halbuki İl Emniyet Müdürümüz en önde oturma talebinde bulundu dedi. Ben de dedim ki bunu kaymakam arkadaşlar ve valilikle çözün. Bir de resmi protokol listesi neyse onu uygulayın. Çünkü orası o gün kalabalık olacak. O kalabalıklığa göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Tokat Milletvekili CHP'nin, AK Parti'nin Urfa Milletvekili, il milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediyesi, valilik derken ilk sıra zaten doğal olarak doluyor. 41. sırada da değil, 14. sıranın hemen arkasında, hatta söylediğimde şu oldu, Bakan Bey'in hemen arkasına verin dedim. Bunun üzerine ismini de yazmak suretiyle Bakan Bey'in hemen arkasındaki koltuğa İl Emniyet Müdürü ve İl Jandarma Komutanı diye sıra konuldu ki resmi sırası biraz daha arkada. Kendileri Aybastı Emniyet Müdürlüğü'nden tedarik ettikleri bir sandalyeyi oraya getirmek suretiyle 5 polisle birlikte tam 5 saat bu sandalyenin başında İl Emniyet Müdürü'nün oturacağı yere ilişkin hazırlık yaptılar ve oturdular. Sorun ne? Sorun şu, Ulusala yansıyan beyanlarıyla söylüyorum. Arkadaşlar, biz İl Emniyet Müdürü'nü protokoldeki sırasından kaldırmadık. İl Emniyet Müdürü'nün protokoldeki sırası o ilk sırada değil, bir arkadaki sırada da değil ama bir arkadaki sıraya koyduk biz. Bunun üzerine Vali Bey, Vali Yardımcısı arkadaşımıza, daha sonra alay komutanımız devreye girmek suretiyle bu polisler buradaki o koltuğu, o sandalyeyi oradan kaldırmak için uğraşıyorlar. Yani İl Emniyet Müdürü ben oturacağım dediği sandalyeyi, koltuğu kaldırmak için uğraşıyorlar. Ve şimdi dikkat edin, polis sayısı bazen 8'e çıkıyor. Sivil polislerle birlikte alay komutanımız diyor ki ben kendi yerimi vereyim kardeşim, sizin yeriniz burası değil deyip polis arkadaşlar uyarıyorlar. İl Emniyet Müdürümüz biz oturduktan sonra buraya gelip Urfa milletvekilimizin yerine hızlı bir şekilde oturunca ben kendisine, Sayın Müdürüm burası milletvekillerimizin yeri, sizin yeriniz Bakan Bey'in arkası dedim. Bana elinin tersiyle sinkaflı git kimsin lan deyince orada bir arbede çıktı. Tamamen görüntülüdür, tamamen delillidir, tamamen şahitlidir. Bu esnada da, arbede esnasında da benimle emniyet müdürü arasındaki fiziki temas dışında ne polisten bana, ne jandarmadan bana, ne özel harekattan bana, ne de bizim çocuklardan ve zabıtadan polislere, jandarmaya, özel harekata tek bir fiili temas da olmamıştır.